Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sebze yemeği yapalım. Patlıcan yemeği etsiz yaptım ama inanın etliden daha lezzetli. Bakın, lokum gibi sebzesiyle, sosuyla, kıvamıyla çok güzel oldu. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi geçelim tarifimize. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir patlıcan yemeği yapacağız. Etsiz patlıcan çok lezzetli oluyor. Bu yöntemle mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şöyle bir kilo kadar beş tane patlıcanım var. iki tane köy biberim var. bir tane kapya biberim var. üç dört diş sarımsağım var. iki tane domates, bir tane büyükçe soğanım var arkadaşlar. Burada birer tatlı kaşığı tepeleme domates ve biber salçam var. Baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarımşar çay kaşığı da toz kırmızı biber, karabiber ve kimyon. iki çorba kaşığı da sıvı yağ kullanacağız. Bir tatlı kaşığı tereyağı. Patlıcanlarımızı kızartmak için de şöyle biraz derince sıvı yağım var. Öncelikle patlıcanlarımızı kızartmak için tenceremizin altını açalım. Yağımızın ısınmasını bekleyelim. Patlıcanlarımızı hazırlamakla işe başlayalım. Şöyle boylamasına ben patlıcanımızı dörde böldüm. Ve şöyle ikişer santim kalınlığında doğradım. Patlıcanlarınız acıysa eğer mutlaka tuzlu suda biraz bekletin. Benimkiler güzeldi. Ben böylece kullanıyorum. Dilerseniz siz kabuklarını da soyabilirsiniz. Ben kabuklarını da soymadan kullanacağım. Çünkü gerçekten çok tazecik. Hiç gerek yok. Yağımız ısındı. Patlıcanlarımızı verelim. Ve güzelce kızartalım. Bu arada diğer tenceremizin altını da açalım. iki çorba kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Minik minik doğradığımız soğanlarımızı verelim. Şöyle bir iki tur çevirelim. Bu arada biberlerimizi de doğrayalım. Ben şu çekirdeklerini alıyorum. Hoş bir görüntü olmuyor yemeğimizin içinde. Bunları alıyorum. Şöyle ince ince kestikten sonra minik minik doğruyorum. Kırmızı biberlerimi de aynı şekilde ince ince kestikten sonra doğruyorum. Soğanlarımız hafiften kızardı. Biberlerimizi de verelim. Kısık ateşte bu arada bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Patlıcanlarımız da burada kızarmaya devam ediyor. Bu arada onları unutmayalım. Biberlerimizin de rengi döndü. Bu aşamada.
Salçalarımızı da verelim. Kokusu çıkana kadar şöyle bir iki tur çevirelim. Salçamız güzelce kavruldu. Küçük küçük doğradığımız domateslerimizi de verelim üstüne. Şöyle bir beş dakika kadar beraber pişirelim. Kızarmış olan patlıcanlarımızı şöyle süzdürerek alalım. Özellikle ben yemeğimin içine yağını az koydum. Yağlı olmasın diye. Patlıcanlarımız kızarınca birazcık da olsa yağı artıyor, yağ miktarı. Ben iki seferde kızarttım patlıcanlarımı. İkinci seferde koydum. Şimdi onu da bekleyeceğiz. Bu arada yemeğimin altını kapatıyorum. Diğer patlıcanlarımın kızarmasını bekliyorum. İkinci parti patlıcanlarımız da kızardı. Onları da yemeğimizin üzerine alalım. Patlıcan yemeklerinde patlıcanlarınızı mutlaka kızartarak kullanmanızı tavsiye ederim. Ciddi bir lezzet farkı oluşuyor. Tekrardan tenceremizin altını açalım. Şöyle birazcık patlıcanlarımızı ezmeden karıştıralım. Üzerine şöyle minik minik doğradığımız sarımsaklarımızı verelim. Tuzumuzu ve baharatlarımızı da verelim. Şöyle bir tur çevirdikten sonra yemeğimizin üzerine kaynamış suyumuzdan verelim. Ben yarım litre kadar su verdim. Siz damak zevkinize göre verebilirsiniz. Şimdi yemeğimizi kaynamaya bırakıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yemeğimizin ağzını kapatıp bir on dakika pişmeye bırakalım. Yemeğimiz yaklaşık on dakikadır pişiyor. Bakar mısınız kıvamına? Çok güzel görünüyor. Şimdiden kıvamı ortaya çıktı. Bakın, muhteşem oldu. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir yemek oluyor. Şimdi altını kapatalım ve on dakikada demlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz dinlendi. Bakın nasıl güzel görünüyor. Bakar mısınız? Şöyle bir karıştırayım. Kıvamını görün.
Tabağımıza da alalım. Bakar mısınız? Tane tane patlıcanlarıyla, şöyle kıvamlı sosuyla mükemmel yemeğimiz hazır oldu. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.